Time is around nine, right?
Yeah.
Going to train station.
Oslo first.
Hmm, first Oslo, then Røros.
No, then Hamar.
Uh, working in the train. No. So now we are in Oslo station to go Røros.
Yeah.
Oh. <laughs> Okay. So how do you feel? Are you excited?
Very. Haven't been there since a very long time ago.
Mm-hmm.
You look beautiful.
I look tired.
You're showing the station, <laughs> but you need to be in the shots.
Yes. And I worked here a little bit. Gezginler trene gidiyor. Ha, buradanmış. Dışarısı full sis. Jeg går på L. We are in Hamar.
Avstigning høyre side.
Öylesine. Wow, more snow. <laughs> Happy.
Happy now?
Our train, my love is here. <laughs> And me. Me, myself. Oh shit.
Is this this train? Çok eski bir trene denk geldik. Yiyeceğim. Okay, now you can walk.
We have all day tomorrow.
Yes, I know. But it's so beautiful city. And did you see bibliothek?
Yeah.
That's library. Rørosbanken. Burası mezarlık arkadaşlar. Yani dünyanın en güzel mezarlığı olabilir sanırım. Hem manzarası harika hem de her e, kişi için ışık var böyle. Şu an tabii çok kar olduğu için görünmüyor ama harika <laughs> bence. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz.
Uh, we need to close these curtains when we go to sleep.
Yeah.
Because there's a path going right outside our window.
Şimdi otel odamızı göstereyim. Tabii şu an biraz karanlık. <laughs> Banyosu çok güzel bir kere zaten. Bu otel bayağı temiz ve şık. Ben bayıldım genel olarak şöyle. Onun dışında birazdan yemeğe gideceğiz Jul ile. We will go soon to dinner, don't worry.
Yeah.
Şöyle güzel bir çalışma masası alanı da var. Burada zaten bir gün çalışmam gerekecek. Burada kocaman bir kanepe var. Şöyle bir alan. Ya biraz ışık yetersiz ama zaten gerek de yok o kadar herhalde. Çok güzel bir manzara var ama bunu sabah bir tekrar çekmem gerekecek. Işık yetersiz olduğu için onu açamadım.
You need to show them the cool uh, key card. It's wood.
Aa, evet, bu da. Is it? Ah, yeah, that's really good.
Yeah. That's cool, super cool, I was thinking.
That's very cool actually. You're right. I also like that. But you like everything wood, so.
It's natural product, not plastic.
Şöyle. So what do you wanna eat for tonight?
Uh, reindeer.
Reindeer?
Yeah, I will have reindeer beef.
Reindeer beef burger or just reindeer beef?
Reindeer beef.
Hmm, okay. That was in three course.
No, it was also in the lobby menu.
Also in lobby menu?
Yeah.
Okay.
And I'm guessing you will want... I thought I saw something you would like. Vegetable, uh, vegetarian uh, fried balls with, uh, with spaghetti and something, I think.
Hmm. Yes, absolutely. You know your wife perfectly.
It's like meatballs, but with uh, instead of meatballs, there's vegetable balls.
Mm, I am so proud of you. Oh, not with blue cheese.
Oh, look, there's a drone. Or it's an airplane.
Where? Ah, no, it's airplane, I think.
Yeah, I thought it was just a big drone, but no, it's an airplane.
No. Yeah.
But it's a small plane.
Yeah.
Because there's an airport right over here.
I'm so looking forward to see this uh, view tomorrow. And out, of course, the places that we put, pass through.
Yeah, we will walk or <laughs> we will walk so much tomorrow.
Mm-hmm. Yeah, okay. So then we are going.
Going dinner, relaxing a little, and then going swimming.
Mm-hmm. Yes. Perfect plan.
Okay, two pictures. Uh, the needed to film also.
<laughs> That's video. Yum çok aç ama ben onu tuttum şu an videoyu çekebilmek için. Okay, you can start to eat.
Mm. You must try them.
Is it good?
Very.
Ben de tavuklu pizza yiyeceğim. Şöyle biraz oteli göstereyim. Çok güzel kocaman bir Christmas ağacı var burada.
Çok tatlı. Burada da çok tatlı süslemeler, dekorasyonlar var oyunlarla birlikte. Aktiviteler.
At the hotel.
Hmm. Yeah, Røros Tourist Hotel it says.
Yeah, you can say here, this is Røros. This is the hotel.
Yeah. Very nice. My hair looks terrible.
No.
Burada her kapıda Røros'ta olan bir bölge var. Onun yanında da açıklaması var. Mesela şurada Narbuvoll. Bu resimlerdeki alanlarda kapıdaki yazan bölgenin görüntüsünü içeriyor, açıklamasını içeriyor. Şimdi lobiye doğru gideceğiz.
It's closed still.
Hı?
The bar, which is downstairs, there looks closed.
Is it closed? Do you wanna still go check?
Yeah, right now. Well, you can see it.
Hı hı.
It's closed.
We were same with my husband. Şimdi burada böyle dans alanı diye bir aşağı kata indik ama boş görünüyor, kapanmış gibi, kimse. Şimdi buradan Røros dondurması aldık. Yul da onu seçti. Çilekli. Benimki vanilyalı. Gerçek vanilya yazıyor üstünde. Şimdi Gül benimkini çok beğendiği için, ben de onunkini çok beğendiğim için değiştirdik. Az önce e, havuz ve saunaya gittik. E, bayağı güzeldi. Sadece biraz fazla gürültülüydü. Çok çoluk çocuk vardı. Şimdi işte lobide oturduk. Ben de Yul'un match oluşu. <laughs> Trying to enter his H B O Max account.
No, this is my Google Play account.
Ah, Google Play account. Sad for you.